Bizi rezil etti. Elin iki paralık adamına bizi rezil etti. Tam işi bitirmiştim. Tam adam parayı masaya sayacaktı ki... pişmiş aşa soğuk su kattı senin nankör kızın. Aç kapıyı! Aç!
Efendi yalvarırım şeytana uyma, elini kana bulama!
Üzülme kızım, her evde olur böyle şeyler. Onlar senin ananla baban. Hiç etle tırnak ayrılır mı birbirinden?
Değil mi ya? Tabii.
Kızım sabah olsun her şey yoluna girer.
İmkanı yok artık o eve dönmem teyzeciğim. Beni elin adamına hayvan gibi satmaya kalkıştılar.
Kimse sana zorla bir şey yaptıramaz. Bu memlekette kanun var. Ben konuşurum babanla. Sanırım onlar da pişmandırlar bu işe, üzülme.
Açın kapıyı! Açın! Namusumu beş paralık ettin!
Durun, bak. Yandım. Ah!